Selamlar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım.
Adımı duyunca ölüm bile titrer.
Bu videoda hem ben hem de supportum troll. Ben Veigar kilitledim. Supportum da Teemo kilitledi.
Suratına bir şey mi bulaştı?
Bakalım bu videoda bize neler bekliyor. İyi seyirler. Dostlar şimdi bu videoyu speedrun yapacağım. Nasıl yani diyeceksiniz. Bu farmlamaları falan size izletmek istemiyorum. Önemli yerleri sizlere izleteceğim.
Ava giderken avlanma da.
Bilginiz olsun. Bu şekilde videonun e, alacağınız zevki arttırmış olacağımı da inanıyorum. Bir dakika abi, sen niye öyle bir atraksiyon yaptın? Bu adam bizim ağzımıza vurur. Kalkanı var. Vurdu da. Tamam.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Hiçbir şey göremeyecekler.
Şu W'yu bir indir abi. Ama öldün kanka sen. Adam kesti seni oğlum.
Şehrine.
Ya keser zaten de. Yani şunu kara satını bir al ananı ki. Şunu alır mıyım? Aldım. Tamam.
Emir vermenden bıktım usandım.
Evet, buraları atlayalım mesela. Abi gir hemen. Gir hemen. Vur. Oğlum yavaşlattı adam beni ya. Edeceğin işe tüküreyim. Ölür mü? Öldü lan. Çok güzel. Mükemmel ötesi.
Arkadaş
Şimdi bunu kafese aldık.
Giderken avlanma da.
Onu yer, bunu da yer. Ama Yuumi O P biçer. Anlık hasar kaçırdık mesela. Bir dakika, seni kesecek yüksek ihtimal. Sen ölebilirsin. Ama öldün, ben bunu alırım ama. Değil mi? Değil mi kanka? Tamam. Bunu kesemeyiz. Öyle bir şeyimiz yok.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Aha, bunu da öldürdük. Az kalsın kaçırıyordum ha Q'yu. Q'yu kaçırdım sandım daha doğrusu. Neyse, iki de ikimizi aldık. Burayı hanemize karlı bir şekilde yazmış olduk. Oyunun daha erken, oyunun daha başındayız. üç kill alarak bayağı bir öne geçmiş durumdayım.
Çağırıyor.
Şunu yedirirsek buna tamam, sen mahvoldun dostum. Onu yememem lazım. Neyse, şunu atalım bir. Fark etmez kanka. Sen her türlü ölürsün. Buna bir şey yapamayız sanıyorum.
yardım edebildiysem ne mutlu.
Elimden geleni yapıyorum ama vur lan bir tane daha. Ah be. Tamam, olsun, sağlık olsun. Önemli değil. Şunu yedirebilir miyim? Yediremem. Çünkü neden olmasın. Durumumuz bayağı... Ya şu yaklaşsa var ya. <gasps> Az kalsın öldüm ha.
Ava giderken avlanma da.
Şunu alır mısın? Geç attık onu ya. Korkuyorum bir yandan da kulenin range'ine gireceğim diye ama. Şunu aldın. Almadın. Niye almadın? Tamam, şunu aldın kanka o zaman. Onu da almadın. Alsaydı zaten ben ölüyordum. Bu bana bir şey atarsa öldürür beni.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Oğlum bu ne zamandan beri? Aha da öldü. Abi şansa bak, level aldı adam. Ya abi. Ananı satayım. Şimdi öldük. Aha. Vurma daha, vurma daha, Allah'ına kurban ama öldüm. Değil mi? Ananı avradını, ne yapacağız? Galio geldi. Abi onu yemeyecektim ya.
Bıktım usandım.
Az önce Galio güzel gank attı ama onu yakaladık. Sen öldün kanka. Onu bir al. Güle güle. Onu affetmem. Dediğim gibi Galio güzel bir gank attı ama maalesef ben orada şeye kafa attım. Flash bekliyordum aslında da. Gözümü bir an kaçırdım. Sonra arkadaş bize tabii ki W'sunu attı ve kesti. Fazla konuşmamak lazım. Üzerine düşmemek lazım. O kim lan? Ejdermiş. Ejder'i bir an arıyor sol sandım. Yemin olsun var ya. Bilinçaltımız yerlerde. Bilinçaltımız çok kötü abi. O lavuk ne yapıyor orada tek başına? Neyse ben yok edeceğim zaten oyunu da. Oyunun başında beş killimiz var. Daha onuncu dakikadayız.
Acı çekeceksin.
Farmımız biraz düşük kaldı. Pardon farm değil de şey. Stack kasmamız düşük kaldı. Onda bir önemi yok zaten. Kazandığımız goldlarla onu karşılarız. Şunu alırsın dostum sen. Onda o potansiyeli var. Şuraya bir kafes atsam onu yer misin? Yemedin. Bait alalım. Şunu da alırsın dostum.
Derken avlanma da.
İki Q'da yarıcan oldun zaten. Oo. Bizim support yok ama. Bizim support yok. Ölüyoruz. Abi adamın canı fullendi lan. Supportsuz oynarsak böyle olur. Adam bir saat base'den gelemedi. Benim hatam. İtemi bitirdik. Az önce bizi kesmesinin sebebi arkadaşlar Yuumi çok can bastı ona. Ve sürekli hasar çıkarabilen bir çar olmadığımız için Veigar olarak adama karşı pek bir şansımız olmadı maalesef. Şurada ikisine de bir geçireceğim onu. Olsun. Şunu alırsın kanka. Ölmedin ama. Aha öldürdü lan çocuk onu. Şunu da al. Güle güle. Çok fena combo yaptım adamlar var ya, akıllarını kaybetmişlerdir. O, o bana kalır mı lan? Onu çalabilir miyim? Çalamadım ya. Q'yu biraz erken attık. Bir saniye geç atsaydık bendeydi o kill ama. Bu ne yapıyor lan?
Beni çağırıyor.
Onu bir yakalasam var ya. Ondan alacağım intikam var. Aha da sıçtın oğlum. Güle güle oğlum. Sen o kalkan malkan kurtarmaz seni. Bu aptallığın bedeli ölümdür. Şimdik. Şu kuleyi artık açmamız lazım. Dakika on beş.
Kötüyüm tabii. Gülmeyi kes.
İlk kule mi? İlk kule evet. Bunu açarsam çok şahane olur. Bak Nasus da kastı tapta. İki tane stack kasan çar kasmış oldu. Bu adamlar var ya çok kötü şeyler bekliyor. Sen ne yapıyorsun lan?
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
<laughs> Adam var ya manyak olursun. Durdum bekliyorum bakayım ne yapıyor. A F K mı diye de A F K değilmiş. Level diff'i bayağı bir açtım. Sen ne yapıyorsun? Ah be.
Acı çekeceksin.
Ah be oğlum.
Bir rakip katledildi.
O kim lan? Oğlum bu ne yapıyor lan? Şunu bir kes. Yone geldi oğlum ya. Galio S S atacaktır İnşallah bir gün geldiğinde. Abi kuleleri kaybettik sırayla. üç tane kuleyi de kaybettik. üç ana kulemizi. Ve burada oğlum bir dakika lan. Güle güle. Hep sen ne yapacaksın dostum? O bana kalacak. Aa, Galio çaldı onu. Galio da anca free alıyor ha. Alsın kalsın da. Başka bir etkisi yok, o yüzden söylüyorum. Abi attım şunu şunlara. Ben kasamıyorum. Stack kasamıyorum.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Oğlum yanındaki adam benden nasıl iki level düşük olabiliyor? Nasıl bu kadar geri kalabiliyor? Çünkü A F K kalıyor base'de, o yüzden. Aha yukarıda mevzu var. Ama farm daha çok para veriyor. Daha çok e, bir şeyler veriyor.
Sihir beni çağırıyor.
Oraya çıkmamız gerek artık. Oraya da bir çıkalım.
Rakip seriye bağladı.
O çocuğa bir tane de oturtursa parçalayacak onu ama. Elzem değil. Ha buradan çıkar mı bu karşıma? Ha buradan ulti atıyor. Aha. Sıçtım canla. Güle güle. Ah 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 ah.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Bitmedi mi oğlum ultin? Hadi la. Şimdik. Bizim Karabaş Trundle burada. Kafesimiz var. Bunu yakalayabilir miyiz? Yakalayamadık. Buna da güzel vuruyoruz ha. Bunun büyü nüfuzu yok.
Emir vermenden bıktım usandım.
Aa. Botu zırh ayakkabısı. Ninja tabii. Şununla tek yer mi lan? Bir yaklaş bakayım. Ulti direkt atacağım buna. Yemez de atacağım yani test için. Değer diye düşünüyorum. Kule altında buna bir Q bir ulti ölür. Hiç fark etmez. Güzel tekledik onu da. Burayı da açalım abi. Şu alevi almamız lazım. Alev bana buff verecek. Jungle kim? Fiddle. Şu alevi alalım baba. Şu alevi direkt gel.
Acı çekeceksin.
Zaten aldım canını baksana. Bir Q'da. Bir W Q öldü ejder. Bir şey kalmadı. Alev çok elzem bir şey. Tamam. Şimdi base atabilirim. Daha iki itemle beş yüz on yedi A P'yim. iki itemim var. Aha.
Avlanma da.
Keşke bozmasaydım. Adam dünya geri gitti ya. Dostlar şu anda A P durumumuz gayet iyi. Oğlum. Şunu alsan ölür müsün? Ölmezsin. Ama Q'yle arkadan aldım seni. Arkadan Q'yu yolladım kargoyla. Bayağı iyi vuruyor şu anda. Şu anda var ya hakikaten çok güzel kastım. Support'um adam akıllı olsaydı çok daha güzel kasacaktık ama bak hem bariyer hem Yuumi'nin şeyini yine hasar yedi.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Ananı avradını. Az daha öldüm. Az daha ölüyordum bak. Ani refleks hayat kurtarır.
Sihir beni çağırıyor.
Oğlum bu lavuk buradan gelir biliyor musun? Ben bir bota gideyim, oradan base atacağım. Şimdi abi sen o adamı yakalayabilirsen o adama var ya, ben burada çok büyük eziyetler yaparım. Ama erkenden kaçtı o adam. Kaçmaması lazımdı. Niye öyle oldu? Bizi baitliyor mu? Baitliyorsa problem.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Kaçtı o adam. Onu kovalamanın bir manası yok. Yakala onu abi, çarmat. Ulti bile hiç hasar atamadık adama ya. Gene ölmedi lan. Allah. Ananı avradını öldürecek bizi ha, öldük. Oğlum bu ne yapıyor la? Şu Yone'ye var ya, tilt oldum. Onun önünden çık. Aa, attım, ölür mü? Ölmedi la. Aha öldü lan sonradan. Bana daha vuramazsın lütfen. Ya abi. Ya ananın iki amına koyayım. Şuradan buraya nasıl attın onu ya? Oğlum o buradan buraya nasıl geldi la?
Bir rakip katledildi.
Onun da yer kafasını.
Bir rakip katledildi.
Öyle bir çaldı on iki.
Emir vermenden bıktım usandım.
Şu anda kasılamıyoruz. Gelip gelip ölüyoruz bak, o bir tık sıkıntı. Adam var ya bizi madara etti la. Şuna bir ulti atamadık ultisini. Ama atacağım. O flash'ını alırım kankam. Flash'ı çok geç attım. Anladı onu ama kurtaramadı maalesef paçayı. Bu bizi teklemez değil mi şu şeyle? Ananı s- Oğlum. Oo, şaka yapıyorsun. Bench çıkacağız abi. Başka hiç hiçbir çaresi yok. Bench alacağız. Bir tane kartuştan sebep bench alacağız abi. Başka çaresi yok. Dön abi base'e, dön abi base'e. Götü kaybettik, dön abi. Tam gidiyordum aşağıya, götü kaybettik. Adam vurdu, yarıcan olduk. Gerek yok. Bu adam var ya çok büyük sıkıntı çıkaracak bizim başımıza. Adamı görmüyoruz. Tamam, hiçbir yerde yok. Farm yapıyor adam. Ulti spamliyor sadece. Bir sonraki videoda mid kartuş oynamam lazım. Mid kartuş. Mid kartuşla beraber ortadan anasını atmamız lazım. Ben gidene kadar kuleyi alır mı? Alma. Alma oğlum, aldın kuleyi. Atlayacak mısın bana? Aferin sana. Bir dakika. Kesebileceğini mi sanıyorsun oğlum? Kesebileceğini mi sanıyorsun? Hemen base atalım. Bu ipne bize ulti atmasın. Hemen kaç abi, kaç topuk. Galio yetiştim koçum. O Trundle yiyecek orayı. Oğlum Galio niye satıyor adamı ya?
Abi ne saçma salak bir oynayış var. Adamı öldürttü lan. Vay sığır. Galio. Güzel vuruyor. Yarıcan vuruyor adam amına koyayım. Seni bir tutarsam göstereceğim sana yarıcanı. Aynı bu şekil. Güle güle. Abi biraz C C bir şeyler yap. Kurtar beni, tamam. Gösterdim ona anasını amını. Şu ejderi alalım da tanklaşalım biraz baba. Birazcık şey versin zırh. Bakayım şu anda kaç? kırk dokuz. Kaça çıkacak? elli iki. Ya küçük bir şey sağladı ama. Onu ben almam lazım. Para lazım. Aha item de bitti. Gidelim itemimizi bitirelim.
Bir rakip katledildi.
Giderken avlanma da.
Bak kartuşun ultisini şu an dodge'luyoruz. Bak sıfır hasar.
Buraya
Abi mükemmel bir şey. Mükemmel.
Evet.
Şunu ah ulan yakalayamadım çocuğu. Acele ettik. Biraz daha ileri atsaydık. Kafasına vuracaktım ultiyi. Direkt hiç affı yok. Şuraya saklanmış olabilir mi? Bir dakika abi. Öldü lan. Kanka sen beni kesebileceğini falan mı sanıyorsun? Güle güle. Ölme. Oh sonra şey etti. Söndürdüm. Ya kardeşim alma şu farmları. Bebeğim benim. Güzelim alma. Arkadaki farmlar hepsi öldü. Ziyan oldu farmlar ya. A P kasamıyorum oğlum. Taşıyacak olan kişi benim. Almayın şu farmlarımı ya.
Acı çekecek.
Şunu da al. Takıma bir faydanız olsun. Abi ne yapıyor burada? Az kalsın kör oldu. Adam gelmiş bizim orman dönüyor la. Ultiden var ya çok güzel sıyırlıyorum abi. Şu perfect item ya bu. Perfect.
Sihir.
Adama baksana. iki yüz seksen üç yüz farma çıkmış adam. Sadece orman dönüyor. Oğlum şu siteyi çalmayın. Başka bir şey istemiyorum. Tamam. Ultisini dodge'luyoruz artık ya. Ben çok şahane bir item. Ultisinden erken geldiği için yani yirmi saniyede geliyor.
Ölümün kokusunu alıyorum.
İnhibitörü açtık. Oyunu belki burada bitirebiliriz, sonlandırabiliriz. Bir level daha aldım. Kanka yakalandım biliyorsun değil mi? Bir dakika kart. Oo. Şu kart şu biri çarmlasa bir şey yapsa var ya.
Evet.
Ondan intikamımı alacağım. Ona karşı çok kin besledim şu anda. Ama bu da olur. Adam flash, bariyer ne varsa attı lan.
Başlamaları gerek.
Oğlum adam var ya ağzımıza sıçacak. Ulti, ultisi gelmiş midir? Hemen base atıyorum. İnşallah yetişemez.
Giderken avlanma da.
Şu anda doğa modundayım.
Seriye bağladı.
Tamam. Götü kurtardık. Gerisi önemli değil.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Aha ulti attı lavuk. Bakayım ne kadar canımız içecek.
Yolumuz kısa ama
Takımından biri katledildi.
Ya bir şey hasar atmıyor şu anda ya. Bench çıktık. O kadar olur da. Ulti atıyor sonuç olarak.
Bir rakip katledildi.
Şimdi burayı hemen farmlamam lazım dostlar. Bir Q bin seksen vuruyor. Farma ama. Farma. Şu anda yetenek gücü oranı yüzde yetmiş mi?
emir vermenden bıktım usandım.
Niye yüzde yetmiş oğlum? Bu yüzde yüz değil miydi? Bu nerf mi yedi amına koyayım ya?
Sihir beni çağırıyor.
O kartuş ibnesini ben ormanda yakalayamam mı? Şurada olmaz mı mesela? Eskaza hani. Yanlışlıkla flash atsam kafasına. Burada değil. Buralardan çıkma şansı var mıdır? Şuraya bir totem atmak istiyorum.
Acı çekeceksin.
Aha. İbneyi bir yakalasam var ya. kırk yılın intikamını alacağım orospu çocuğundan. Yaka Kanka. Güle güle. Ben o intikamı senden her türlü alırım. Ölmem hiç önemli değil. İçindeki siniri deşarj etti.
Edildi.
Alttan büyük mevzu çıktı. Oraya yetişebilir miyiz? Ne kadar hızlı yürüyor lan bu.
Rakip ikiledi.
O Teemo'ya rushlasan da gelsen böyle üzerine.
Bu mantarda her
Bir kafes atsam sen bir tek yesen. Gelmiyor musun? Niye gelmiyorsun?
Ölümün kokusunu alıyorum.
Evet, daha gelmiyor bu tarafa çocuk. Aha. Ananı sikeyim, öldüm.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Adam ölmüyor. Şu var ya şu çocuk. Şu çocuk acayip buff veriyor ona.
oyun oynuyor.
Köpek gibi buff veriyor hem de.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Sen o adamı kesebilir misin? O adam sana numara yapıyor. Bayağı vurduk ona ama kaçırdık o adamı.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Geri geldi lan, ne yapıyor?
Bir rakibi katletti.
O niye öyle bir hareket yaptı lan? Oğlum millet kafayı yemiş la. Vallahi bak. Şunu ah kaçırdık. Neşi kim almıştı? Ben onu takip edemedim ya. Telefon çaldı, onu ben takip edemedim.
Emir vermenden bıktım usandım.
Bayağı bir vuruyor ama bu çocuk. Bu oyuna vermememiz lazım. Şu Yuumi var ya. Jinx'i acayip derecede bufflıyor. Ona bir ayar çekilmesi lazım. Şu anda bin dört yüz A P'm var.
dört yüz tek kasmışım. Rabadon'dan zaten dört yüz elli A P geliyor.
Acı çekeceksin.
Bir item dört yüz elli A P getirmiş bana. Şuradan iki üç stack almam lazım abi. Hakkını helal et köpek Nasus. Şu ikisini ben alırsam dört stack alırım. Tamam. Aha. Oraya kim attı?
Beni çağırıyor.
Bir sihirbaz
Bir dakika. Güle güle.
Bir rakibi katletti.
Böyle bir hareket yok abi. Veigar'la oynuyorsun. Biraz dikkat etmen lazım. Oynadığın şey. <coughs> Allah çarptı bizi, konuşamadım. Oynadığın hero'ya dikkat edeceksin abi. Oynayışına dikkat edeceksin.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Veigar'la oynuyorsun.
Aman vermiyor.
bin dört yüz A P'miz var. Ya hayırdır. Neyse bunu kovalayacağım. Şuradan iki stack daha alırım. Daha iyi. Allah'tan da kovalamadım. Başımıza bir iş gelecekti yoksa. Bunu nereden attı buraya? Buradan mı attı onu?
Ava giderken avlanma da.
Aşağıdan atmış. Şimdi şunu şöyle bir yakarsak şuraya neler çıkar karşımıza. Aslında base atıp şurayı pushlayabilirim.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
İnhibitörün devreye girmek üzere.
Bak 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 buraya bak. İyi ki de base attım, yoksa kuleyi kaybedecektik ha. Tamam abi, kuleyi kurtardık sayılır. Daha önemli bir şey yok. Değil mi? Ama şu an takımı var ya.
İnhibitörün tekrar devrede.
Bir sıçarsa sıçış, o sıçış biter oyun. Oraya kaçar dedim, kaçmadı. Farmlamaya devam. Farmlamaya devam. Onu sen alırsan var ya daşşana kurban. Vallahi daşşana kurban. Ama oraya sen tek şey yapamazsın. Gelmem lazım oraya. Adam seni basarsa sıçarsın orada.
Acı çekeceksin.
Hemen inelim oraya abi. Bak Gavatus Veneus oradan aşağı iniyor. O patlamadı. Demek ki buradan çıkmadı. O nasıl patlamadı oğlum? Şöyle bir flash. Şunu ah.
Bir rakip katledildi.
Zehir beni çağırıyor.
Güle güle dostum. Oğlum bu nasıl bir slow abi? Ne bu ya? Jungle'a niye şey girer, bitkinlik girersin ki? Oğlum daha ejderini de aldık. Artık tankız bak. Bu oyunun şakası yok. bin beş yüz A P Veigar'a çıktık. Biraz daha uğraşsam daha çok kasardım ama bu akıllanacak mı? Akıllandı gibi duruyor. Buradan var ya bir önümüzü kesse hep sıçarız kendimizi.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Gelmedi lavuk. Gelseydi trap diyecektik ona ama onu ben almam lazım. Alamadım çünkü hasarımız yetmedi. Acele ettik. Panik yaptık. Kapatabilir miyim bunu buradan? Kapattım sayılır. Kapattım.
Evet,
Ya. Durum kötü abi ya.
Durdurulamıyor.
Kestik onu ama beni mahvetti adam. Şu yukarıdaki lavuk burayı görse var ya ağzımıza sıçar. Hemen base atmam lazım. Hemen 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 kaçmam lazım.
Yolumuz kısa ama
Tamam, yırttık abi.
Takımından biri katledildi.
seninle işimiz uzun.
Hemen tapa çıkalım. Bu burayı ittirecektir bu köpek. Bir dakika.
Seriye bağladı.
Tam tahmin ettiğim gibi çıktı oradan.
Buraya kadar.
Hemen de ultiyi yapıştırıyor abi.
Buraya kadar.
Acı çekeceksin.
Ananın şimdi var ya. Ölür müsün?
Bir rakibi katlettin.
Uf. Göremedim ama çok güzel tek yedi biliyor musun? W artık vuruyor abi. bin beş yüz A P veigar yani.
Sihir beni çağırıyor.
Hasabet ne diye yazmışlar? Ne var hasabetinde abi? Bu stack kasıyor mu? Yo, bir şey kastı yok abi. altı bin yüz hasar atmış. Hasabeti ben çok bilmediğim için baktım da. Bir boka yaramıyor yani. Normal düz bir item.
Emir vermenden bıktım usandım.
Abi farma yamulmam lazım ya. Yeterince güçlü değilim. Yeterince güçlü değilim. Şu tek W ölmez değil mi? Öldü lan.
Ölümün kokusunu alıyor.
Bana para lazım değil. Farm lazım abi. Şimdi botu bir wave daha ittireceğim ama dört K para var üzerimde. İtemleri değiştirsek mi?
Ava giderken avlanma da.
Gerek yok. Oraya hemen koşmam lazım. Burada var ya çok ciddi mevzu var artık.
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Büyük takım savaşı. Kaçtı adam. Ben bu arkadan gelip birilerini yakalamam lazım.
Bir rakip katledildi.
Tamam mı? Benim planım, stratejim bu. Şimdi buradan geldim, kapattım burayı. Kartuş ipnesi gelir mi? Oğlum flash attı lan. Çocuk. Aha onu da patlattın. Şimdi sıçtın.
Yolumuz kısa ama seninle
Güle güle.
Rakip seriye bağladı.
Güle güle dostum.
Bir rakip katledildi.
Ah ulan ona yakalanaydın.
Bir rakibi katlettin.
Sana ne işkence yapacaktım biliyor musun?
İnhibitörün devreye girmek üzere.
Nasıl üzerine alınmasın, köpek öldüren işkencesi yapacaktım ona.
Seriye bağladı.
Adam amına koyayım çaldı şeyi ya.
acı çekeceksin.
Bir dakika, oradan ben geçmem.
İnhibitörün tekrar devrede.
Tamam. Şu inhibitörü patlatayım bir. Onu yeme. Tamam.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Sen dostum beş saniye sonra ölürsün eğer gelirsen. beş saniye sonra direkt tekleyeceğim seni. Ultiyi vuracağım kafana. Şimdi bakalım ne yapıyor bu. Tamam kanka. Ultiye gerek de yok. Varmış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güle güle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bir
Güzel bir tekleme oldu. Video e, oyun elli dakika sürdü ama ben keyif aldım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.